Ben yine bowl'a başlıyorum. Oğlum az önce olanı gördünüz mü chat? <laughs> Ben mal gibi sekizde yayın açıyorum. Tabii insan olmaz. Hop geldin dayana verdim ebediyi.
Hazırda bekliyorum.
Topa mı? Of. Bir şey diyeceğim. Cengaver Nidalee attı şu an ya. Şu an Cengaver ama attı o Cengaver. Cengaver attı abi. Cengaver atacak yani. Yani bu kaçarı yok yani. Bu itemlarla atacak hocam. Keskin nişancı Tristana. Hmm, Tristana, Tristana. Hmm, aldım Tristana'yı üçledim mi? Dedim bu. Eğleniyormuş. Kendi başına. Ah. Neşesi yeter. Yok be, Challenger olamadım kanka. Challenger olsam vereceğim örneği de. Yok mu e-spor koçluğu? Benim mi? Yok ya, benden bir bok olmaz abi. Ben şey yapamam ya, o psikolojiyle giremiyorum.
Bu evcil kedilere gerçek tattıracağım.
O yüzden birisine ücretsiz koçluk vereyim, koçluk yapayım, o söylesin. Yani çok popüler olmaya başlamıştı. Her şeyden, etinden sütünden. Ben hiç şeyi unutmuyorum bak. Günaydın Potternick. Ee, bir tane T R T'de dizi var, tamam mı? Yerden Yüksek diye. O da böyle futbol antrenörlüğüydü falan. Bir tane adam işte e, bir tane mahalle takımında antrenörlük yapıyor. Esas olan var falan. Esas olanı tanıtırken şey falan diyorlardı. E nedense çok gülmüştüm küçükken hani. Diyor işte bak diyor bu bizim en değerli oyuncumuz. Onun adı diyor Rüzgar'ın oğlu diyor. Böyle koç şaşırıyor diyor. Oğlum nasıl Rüzgar'ın oğlu? Bizim imamın oğlu değil mi falan diyor. Ya nedense çok gülmüştüm. Şimdi anlatınca çok komik gelmeyecek de. Ben o gün çok gülmüştüm altı yaşındayken. Nedense bilmiyorum imamın ya bu çok komik gelmişti bana o metafor. Derdim yani. Niye uğraşayım ki başka bir şeye? Tutuyor çünkü abi yani. Formül tut, tutuyorsa yapacaksın hocam. Bu arada o Nidalee mızrağı koyarsa alırız. Ya da İrem Sak geliyor falan mesela işte. Yani İrem Sak olarak geliyor ama. İrem Derici, İrem Derici o.
Cengo değil de şunu açsam daha iyi ya sanki. Tam bir ha korktum lan, bir, bir şeyler yanlış gidiyor sandım. Peki hileli zarı dörtte. Hmm. Kime basacağız? Şey için. Keşke birileri de bana bassa da güçlensem hızlıca. Nidalee. dörtte diyor ki dörtte Samira'ya bas diyor. Ananın am dörtte Samira'yı nereden bulacağım lan? Günaydın Korlecim, nasılsın? T F T. Hileli zarın İngilizcesi ne? Ne? Dice?
Av peşinde.
Vay anasını. Cengo çok yok. Cengo da gelebilir ama. Gelsin yani. Baktım baktım şimdi Emos'ta. dörtte diyor Teemo, Azir, Tristana. Tris üçlenirse Tristana'ya basarım bu arada. Hmm.
Av peşinde.
Ben buna basacağım.
Bu evcil kedilere gerçek çiçeği.
Güzel bu arada. Çok kötü bulmadık. Kötü değildi. Ama iyi de değildi. Bunun şey ne?
I go where the trouble is.
yetmiş mi? Ne yok, ne öyle olmuş lan? Para mı kazanıyoruz? Of, güzel aldık. Hangisi istekli olan? Buymuş istekli olan. Bu kalsın ya, stekli olduğu için tutacağım. Şu an ekstra can. Aslında Jarvan da E C C verir ha. C C C C.
Her ağ bir şaheser.
Adam tank Diana yapmış lan. Mantıklı mı? Damage çıkartamaz ama. O yüzden maybe. Nidalee'ye ebedi vermeyeceğim arkadaşlar. Nidalee'ye Giant Slayer vereceğim. Çok kuvvetli oluyor Giant Slayer verince. İyi durumdayız. Peki bir şey diyeceğim. Nidalee'ye, e, pardon Nidalee demişim. Şeye kim nazar değdirdi Tristana'ya? Oo, Tristana üçleniyor falan olduyduk. Tristana nazarlandı abi. Galiba ben kendim de değdirmiş olabilirim. Hmm. Nidalee burayı kökleyebilir. Çok bozuk çar ya. Vallahi çok güzel çar ama.
Bir şey diyeceğim. Sivri de bir level Sivir'e bak. Geç kaldığımı düşündüğümden ötürü. Oh, bovlara bak. Carlo Rams maçına kaçak girmiştim, neydi be? Galatasaray'ın mı? Ben onu e, okulda izlemiştik. <clears throat> Bizim hoca vardı. Hoca da Galatasaraylıydı. Lab'da izlemiştik böyle bildiğin dümdüz. Hangisini alsam acaba? Adam dörtlüye koşacak, biz üçlüye koşacak. Boblar çok iyiydi ya. Hiçbiri kalmadı abi. Kimsenin, kimse mi Q S S yapmayacak lan?
Eğlence başlasın artık.
Tamam, Y ikiyi koydur abi.
Hazırda bekliyorum.
Slow roll'e girelim. Yani hiç sıkıntı değil şu an. Belt falan olsa red de güzel olur buraya da. Öldük buraya. Nidalee'ye Nick olamayacağız. Ay pardon, Tristan'a Nick olamayacağım. Nidalee ya da Garen için Nick harcarım. Bunları üçleyip acil F sekiz.
Adaletsizliğe son ver.
Y üç mü?
Dayak isteyen var mı?
Güzel. Bak bu upgrade güzel oldu. Hem arkamızı rahatlattı.
Vazgeçmeyeceğim.
Diana'lara karşı e, işte oy çok pis girdi ya bize. Aldık mı burayı? Aldık aldık gibi. Hadi lan. E, arkaya dizmen lazım. Şimdi, mesela Diana varsa kesin mesela Nidalee'yi e, arkada koyma, öne koy. Öne kaçır. Bu arada Diana'nın en iyi counter'ı Lee Sin'i arkaya koy. O kadar. Lee Sin'in Diana'nın atlayacağı yere koy. Tam böyle birazcık yanına doğru. Lee Sin tekmeyi bir koyuyor Diana'ya. G G. Hop Nidalee.
Av peşinde.
Ben Nidalee de üçleniyor.
Dehşet tohumları ekeceğim.
Garen. Tam Garen de üçleyelim hocam.
Hazırda bekliyorum.
Hop Jarvan geldi.
Kuvvetlerini yerle bir et.
Hoppa. Hop hop.
I go where the trouble is.
Hop. Bir zırh daha boş. Çok boş. Oo iyi ama tam ready yaptık. Ready yapmamız önemliydi.
Ben hallederim.
Nidalee Garen. Jarvan.
Adaletsizliğe son ver.
Nidalee. Hmm. Sana birini satalım.
Av peşinde.
Hadi oğlum. Bir Nidalee bir Garen ya. Bu... Çok düştüm ama. Ama çok düşüyorum. Heh.
Kuvvetlerini yerle bir et. Hayatta kaldığım sürece savaşacağım.
Güzel. Şimdi şuraya bir redini yapalım şunun.
O belti bekleyeceğim. Belt olmazsa hoş da yapabilirim. Ay bow'u pardon. Bayağı kuvvetliyiz ama. Tekli olan bu muydu? Bu. Bow almaya çalışacağız abi. Bow bulamazsak ee, ne yaparız? Bir şey yaparız. Şunu hoş yapmak falan istiyorum Tristan'a ya da Tristan'a da bow'ları bulursak. Tristana'ya sonra bakarız ya. İki Shojin gereksiz ya. Dali hoş da olabilir de o kritiği harcamak istemedim. Hmm. Burayı Vayne ultisi birazcık şey yapar da. Yok, burayı alamayız ya. Garen'e pek D-Claw vermem yok mu? Giant daha iyi çünkü Brawler falan da var lobide. Bak dövüşçü var. Kadim Orman var. Kadim Orman var. Kadim Oha üç tane Kadim Orman var lan. Giant daha iyi ya. Giant her zaman iyi kaçıyor. Ne gelmiş buraya? Niye pink demiş? Oy! Bu adama nasıl yenildiniz lan? İki Niko attı. Orn mu lan o? Res vurmuyor. Güzel. Sadece gold alarak sekize gideceğiz. Zaten artık daha ne daha ne üçleyeceğim ya. Hmm. Double crit mi versem lan acaba şeye, Tris'e? Bol kötü. Sopayı alalım hocam. Double spell crit yapacağım ya da ebedi yapacağım. Ebedi de olur ya. Garanti vurur en azından. Ebedi yapalım. Burayı çok bekletmeyelim. Bekletmeyeceğim ya. Gözyaşı var. Bow gelirse statik yaparız. Direkt aklıma şey geldi ya. Ne derler? Ahri geldi abi. Böyle koyduğunda tek atıyordu ya Ahri'de. Hatırlıyorsunuz mu? Geri zekalı Jarvan.
Adam talon üç diyor lan. Bir talon bulduğu an talon üç. Tek atsak yeter ya. Bir tane vursan yeterli. Bu arada talon üç ile kaybeden çok gördüm ha.
Vazgeçmeyeceğim.
Hani bak ne bileyim Morgana üç okey e, falan da talon üç ile kaybedeni çok gördüm.
Saflarını dağıt.
Hatırladınız mı o yayıncı turnuvasını?
Dayak isteyen var mı?
Oğlum Şükrü'ye laf ediyorsunuz da adam offstream bir kasıyor, iki yüz üç yüz L P kasıyor direkt. Adam yayın açtığında adamın şey çöküyor.
İlahların katiliyim.
Yani kim daha o gün şanslıysa, cenabetteyse, gusülünü aldıysa odur abi. Tam da o Yasuo niye direkt bana girdi ya? Neyse öldü bu, bu arada. Ama buluyor. Ama eğer biri hyper roll oynuyorsa o benim arkadaşlar. <laughs> Ama o benim yani, onu onu şey yapayım da. Oğlum vursanıza ya. Gerizekalı benim çarlar. Bir tane talon atmadı. Bu arada harbiden bir tane talon atmadı sana.
Tam bir katliam.
Ya bu arada adamın, o adamı almam lazım benim normalde. Ulti atarsa alırız Aatrox. O talon kuvvetsiz bu arada. Ben talon üçleyip yani yenildiğimi de biliyorum. Aatrox'un oynaması lazım buraya. Aatrox oynayamadı oraya. Amına koyayım, bu neymiş lan? Alma işte, öleceksin gideceksin. Bunu alsak mı ya? Shroud alacağım. Ben onları Shroud denerim. Altı keskin altı Cengo oluyor mu? Ee, Batula falan vesaireyle oluyor da gündüz olmuyor diye biliyorum. Arayalım burada.
Bir imparatoru asla karşına alma.
Azir önemli bu arada. Açabilme şey de var ya.
Tam bir katliam olacak.
Amına koyayım. Adam direkt önüme koymuş. İyi oldu bu. Lan! Aa, Aatrox koymuş. Hain dondom.
Saflarını dağıt!
Adaletsizliğe son.
Ben dün çok sekiz oldum ya. Dünyama hoş geldin.
Vazgeçmeyeceğim!
Tamam, o şeyden kurtulduk abi. Assassin'den kurtulduk.
Eğlence başlasın.
Bir arayalım bakalım bir üçlemeye falan. Onu hiç sokamam hocam. Zaten ölüyoruz.
This one's on me.
Bittiler bizi.
Dayak isteyen var mı?
Hazır mı geldi?
Bir imparatoru asla karşına alma.
Alabildiğim tek adam buydu benim. Bakalım. Tek tek bunu yenebiliyordum ben ha. Allah'tan bu geldi. Maç belli olmaz bu arada. Alttakiler üsttekilere girmeye başladı. Dur, ileride oynamak istemiyorum. dokuz kadim altı suikastçıya. Adam Olaf üçlüyordu lan galiba. Amına koyayım, adam Olaf üçlüyor. Diana ilk turdan Diana geleceğini düşünmüyorum. Olaf üçlerse siker o adam bize yalnız. Olaf tutun.
Çok ileri gittiler.
Ben de tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Olaf tutalım.
Senin en korkunç kabusunum.
Hoş olmaz yoksa. Şimdi bir tanesini buraya koyacağım. Değil mi? Bir tanesini buraya koyacağız. Ee, Luden Jarvan olur mu peki? Olur ya. Bir erken aslında. üç level'da olacak ya. Güzel ulti attı. Samira çok sıkıntı. Şu Deathblade var ya, o kadar bozuk ki Samira'da. Mida sıkışmıyor sıkışmıyor. Hallettik onu. Bu da Asol üçlüyormuş. Sıkışmıyor. Nasıl sıkıştı abi? Bu sıkıştı hali mi lan? Ver hocam bir şey ya. Şunları üçleyelim. Böyle koyarsam sıkışır.
Amına kodumun salak Jarvan'ı. Bakalım mı? Hmm. Yok, alamadık. Diana geldi amına koyayım ya. Direkt Diana'yı atlattık. Diğer adamda Roket El var ya, şeyleri değiştireyim dedim.
Saflarını dağıt.
İyi, öldürebildiğini öldür. Güzel güzel. Bari yemeyelim. Tamam, Diana, en azından Diana'dan kurtulduk. Daha gelmeyecek. Hah, Jarvan üç dedi.
Kuvvetlerini yerle bir et.
Tamam, bu gelmeyecek abi artık, tamam mı? Büyük ihtimalle ya bu gelecek. Ananın ama bu gelmesin ya. Bu gelsin. Umarım Elderwood gelir. Amına koyayım ya. Gerçekten Morgana üç mü var ya? Morgana üçe tek atıyordum mu yalnız? Harbi tek atıyorduk lan Morgana üçe. Neyse tek unit öleceğiz ölürsek. Ah, şu kazanmış ya. Tek atıyorduk da yemedi çünkü yetmedi. Tamam, şimdi Elderwood'la oynayacağız. Elderwood'a trap almak lazım. Değil mi? Şimdi kimle oynayacağız? Bununla oynadık. Bununla... Ya bununla oynadık, bununla oynayacağız. Tamam, Elder'la oynayacağız ya. Bu da Asol üçleyecek. Bye.
Kapı gibi silahım var.
Ha.
Eğlence başlasın artık.
Amına koyayım, önde kaldı. Neyse, bu burayı yeniyor. Vay piç. Ama güzel bir şey değil mi? Nidalee'nin bu arada pozisyonu çok iyi ya. Nidalee'ye daha iyi pozisyon ayarlayamazdım. Nidalee'nin efsane lan pozisyonu. Oğlum istesem bu kadar iyi ayarlayamazdım Nidalee'nin pozisyonunu ha. Güzel. Şimdi bir daha bakalım. Şimdi bir daha bu gelebilir bu arada bize. Bu da Olaf üç yapacak. Bu oyun izlenir ya.
Bu gelirse ne yaparız? Bu gelirse ağır sıçarız ya. Böyle yapalım. Ah siktir, bir daha bu geldi. Jarvancım hadi oğlum, uçacak mı Jarvancım? Aldık mı? Üfürme. Amına koyayım. Öldük. Ah be. Sola alacaktım ya. Ya bir daha oynamam diye düşündüm bunda, biliyor musun? Üst üste oynamam diye düşündüm. Ah be. Yani kaçırmak istedim ya Morgana'dan ya da şeyden. Neyse dördüncülük abi kafi. İkinciliğe de zaten aynı puanı verdiği için.